Bu kadın korktu ve kendini saklamak için bir halının içine yuvarlandı. Cin gibi maşallah. Çok tehlikeli, kocası onu kovalıyordu. Aniden iki işçi halıyı çöpe atmak için geldi ve çöp kutusunun yanına koydular. Bu evsiz kadın halıyı almak istedi. Ama eski arkadaşını içinde görünce inme indi, irkildi, çıldırdı. Kadın ses çıkarmamasını istedi. Evsiz kadın iyice dellendi, küçük evine koştu. Evsiz kız, kadının kendisiyle dalga geçmek için geldiğini düşündü, bağırmak istedi ama kadın konuşmasına engel oldu. Adam kadının diğer ayakkabısını buldu ve o sırada bir ayak gördü, karısı olduğunu düşündü. Kız engel olmak istedi. Kadın çöpün yanına gizlendi. Ama adam kadının önünde paraları sallayınca kadın hemen saklandığı yeri gösterdi. Terbiyesiz seni. Karısı korktu. Evsiz kız birden onu çöpün içine itip kapağı kapattı. Kaçabilirlerdi ama adam tekrar dışarı çıktı ve yollarını kesti. Evsiz kadın değnek alıp adamın arabasına vurdu. Bu da alarmı çalıştırdı ve polisin olay yerine gelmesini sağladı ve adam tutuklandı. Bu kadın kahramansa abone olun krallar.